Vsevolod Mihayloviç GARŞİN. İşaret. Seslendiren Akın Altan. Semyon Ivanov demir yollarında bekçi olarak görev yapmaktaydı. Kulübesinden bir istasyona yirmi, diğerine ise on vers yol vardı. Geçen yıl dört vers kadar uzağında büyük bir iplik fabrikası açıldı. Ormanın gerisinden görünen uzun bacası kara kara tütüyordu. Ancak diğer bekçilerden başka yakınlarda yaşayan kimse yoktu. Semyon Ivanov hasta ve yorgundu. Dokuz yıl önce savaşa katılmış ve bir subaya emir eri olarak bütün sefer boyunca hizmet etmişti. Aç kalmış, soğukta donmuş, güneşte kavrulmuş, sıcakta ve ayazda kırk verslik, elli verslik yürüyüşler yapmıştı. Kurşun yağmurunun altında geçirdiği zamanlar da olmuştu. Evet ama Tanrı'ya şükür bir tanesi bile isabet etmemişti. Bir defasında bütün hafta boyunca ön hatta Türklerle çapraz ateş arasında kalmıştı. Bizim cephe arada küçük bir vadi ve Türkler sabahtan akşama kadar zaman zaman ateş açılmaktaydı. Semyon'un subayı da cephedeydi. Her gün üç kez Semyon ona dağ geçidindeki alay mutfağından sıcak semaver ve yemek götürüyordu. Açık alandan semaverle geçiyor, kurşunlar ıslık çalıyor, taşlardan mermilerin çarpma sesi geliyor, Semyon dehşet içinde ağlıyor ama yine de yürümeye devam ediyordu. Komutanları ondan çok memnundu. Her zaman sıcak çayları bulunmaktaydı. Seferden tek parça halinde dönmüştü. Sadece kollarında ve bacaklarında romatizma olmuştu. O zamandan beri çektiği ağrılar da az değildi. Eve döndüğünde yaşlı babası ve dört yaşındaki küçük oğlu da ölmüştü. Oğlu boğazından hastalanmış, geriye Semyon ve karısı kalmıştı. Çiftçilik yapmak gayeleri yoktu. Zaten tıknaz kol ve bacaklarla tarla sürmek de epey zordu. Köyleri onlar için dayanılmaz olmuştu ve talihlerini yeni yerlerde aramak üzere oradan ayrıldılar. Semyon karısıyla bir süre Herson ve Donşina'da kaldı. Ama hiçbir yerde şans yüzüne gülmedi. Karısı hizmetçiliğe başladı. Semyon eskisi gibi dolaşmaya devam etti. Bir gün trenle giderken istasyonun birindeki şef tanıdık geldi. Semyon ona doğru bakınca şef de Semyon'a dikkat kesildi. Birbirlerini tanıdılar. Semyon'un alayından bir komutandı. "İvanov, sen misin?" dedi. "Ta kendisi, efendim, benim. Buraya nasıl düştün?" Semyon olan biteni ona anlattı. "Şimdi nereye gidiyorsun?"
"Bilemiyorum efendim." "Nasıl bilemiyorsun? Budala!" "Çok doğru efendim. Çünkü gidecek bir yer yok. Bir iş bulmam lazım efendim." İstasyon şefi ona şöyle bir baktı, düşündü ve şunları söyledi. "Şöyle yapalım kardeşim. Bir süre istasyonda kalabilirsin. Sanırım evlisin. Öyle değil mi? Karın nerede?" "Doğru <laughs> efendim, evliyim. Karım Kursk'ta bir tüccarın hizmetinde." "O zaman karına yaz gelsin. Ücretsiz bilet ayarlayacağım ona. Boş bir bekçi kulübemiz var. Bölge şefiyle senin için konuşacağım." "Çok müteşekkirim efendim," diye cevap verdi Semyon. İstasyonda kalıyordu. Şefe mutfakta yardımcı oluyordu. Odun kırıyor, avluyu ve istasyonu süpürüyordu. İki hafta sonra karısı gelmiş ve Semyon bir el arabasıyla kulübesine gitmişti. Kulübe hem yeni ve sıcaktı hem de orada istediği kadar odun vardı. Eski bekçiden küçük bir bostan kalmıştı ve demir yolunun iki yanında da bir parça ekilebilir alan vardı. Semyon'un keyfi yerine gelmişti. Toprağını nasıl kullanacağını, alacağı ineği, atı düşünmeye başlamıştı. Ona gerekli malzemeler temin edilmişti. Yeşil bayrak, kırmızı bayrak, fener, düdük, çekiç, vidalama için kurbağacık, küskü, kürek, süpürge, cıvatalar, çiviler, iki tane mevzuat kitabı ve tren tarifesi. İlk zamanlar Semyon geceleri uyuyamıyordu. Bütün tren saatlerini ezberlemişti. Trenin gelmesine iki saat kala toprağını dolaşıyor, kulübesindeki banka oturuyor, rayların titreyip titremediğini, trenlerin ses yapıp yapmadığını, her şeyi dinliyor ve izliyordu. Mevzuatı da ezberlemişti. Kötü okumasına rağmen heceliye heceliye yine de ezberlemişti. Yaz vaktiydi. İşi çok ağır değildi. Kar kaldırması gerekmiyordu ve o hatta çok sık tren de yoktu. Semyon günde iki defa kendi sorumluluğundaki alanda bulunan yolu gidip geliyor, oradaki somunları sıkıştırmayı deniyor, yolun seviyesini ayarlıyor, su borularına bakıyor ve eve gidip bahçesini düzenliyordu. İşine tek engel yol müfettişine sormadan yapmak istediği şeyi aklından bile geçirememesiydi ve müfettişin de rapor edip bölge şefine sorup cevap beklemesi gerekiyordu. O arada da zaman geçiyordu. Semyon ve karısı sıkılmaya başlamıştı. Aradan iki ay geçti. Semyon komşu bekçilerle tanıştı. Bunlardan biri yaşlı bir adamdı. Onun yerine başkasını geçirme niyetindeydiler ve zorla kulübeden çıkarmışlardı. Zaten karısı dolaşıp işlerini yapıyordu. İstasyona daha yakın olan diğer bekçi genç bir adamdı ve daha sert birisiydi. Semyon'la ilk kez demir yolunda iki kulübenin arasında tanışmışlardı.
Semyon şapkasını çıkarıp onu selamlamıştı. "İyi günler, sağlıklı günler, komşu." Komşusu ona doğru baktı. "Merhaba." Arkasını dönüp gitti. Sonrasında kadınlar da tanıştı. Semyonova Arina da komşusuna selam vermiş ama karısı da çok konuşmadan yanından ayrılmıştı. Semyon bir gün onu gördüğünde, "Genç hanım, eşin konuşmayı sevmez mi?" diye sordu. Kadın bir süre sessiz kaldıktan sonra, "Onun seninle konuşacak neyi var? Herkesin kendi işi ayrı. Kendi işine git sen de. Tanrı seninle olsun." Tanışmanın ardından bir ay geçmişti. Semyon, demir yolunda Vasili ile karşılaşıyor, yol kenarına oturup pipo içiyorlar ve hayattan konuşuyorlardı. Vasili genellikle sessizliğini koruyor, Semyon da ona kendi köyünü, katıldığı seferi anlatıyordu. Tanrı bilir ömrüm boyunca ne dertler kederler çektiğimi. Tanrı mutluluk nasip etmedi. Tanrı kime dilerse talih onun olur. İşte böyle Vasili Stepaniç kardeşim. Vasili Stepaniç piposunu raylara vurarak külünü boşaltıp ayağa kalktı ve şöyle dedi. Seni yiyip bitiren talih değil, insanlardır. Dünyada insandan daha yırtıcı ve öfke dolu bir yaratık yoktur. Kurt kurdu yemez ama nefes alan insan, insanı yer yutar. Aman kardeşim, deme öyle. Kurt kurdu yer. Sözler aklıma geldi, söyledim. Yine de insandan daha acımasız bir varlık yok. İnsanların öfkesi, açgözlülüğü olmasaydı yaşamak mümkün olabilirdi. Herkes seni en hassas noktadan kapmaya çalışıyor. Dişleriyle parçalayıp yutmaya. Semyon bir an tereddüt etti. Bilmiyorum kardeşim. Belki dediğin gibidir. Belki de Tanrı öyle istiyordur. Belki de, dedi Vasili. Seninle konuşacak bir şeyim yoktur. Her kötülüğün Tanrı'dan geldiğini düşünüp, oturup sadece sabrediyorsan kardeşim, bu seni insan değil, hayvan yapar. Söyleyeceklerim bu kadar. Arkasını dönüp veda etmeden gitti. Semyon kaldı. "Komşu!" diye bağırdı. "Niye kızıyorsun?" Komşusu arkasına bakmadan gitti. Semyon, Vasili dönüp gözden kayboluncaya kadar uzunca bir süre onun arkasından baktı. Eve döndü ve karısına şöyle dedi. "Arina, bizim komşu kötü kalpli. İnsan değil o." Ancak tekrar karşılaştıklarında tartışmadılar. Yine önceki gibi sohbet ettiler. Hepsi bu kadardı.
Eh kardeşim, insanlar olmasaydı sen de ben de bu kulübelerde oturuyor olmazdık, dedi Vasili. Nesi var ki kulübelerin? Yaşanabilir işte. Yaşanabilir, yaşanabilir. Aman sen de. Çok yaşadın, az kazandın. Çok baktın, az gördün. Fakir bir insan için kulübede ya da başka yerde nasıl bir yaşam olabilir ki? Bu kan emiciler yiyor seni. Suyunu çıkarıyorlar. Sonra yaşlanıyorsun. Seni de küspeyi domuzlara yem ettikleri gibi atıyorlar. Ne kadar maaş alıyorsun? Çok değil, Vasili Stepanoviç. On iki ruble. Ben de on üç buçuk. Müsaadenle sorayım. Neden? Mevzuata göre yönetimin herkese eşit vermesi gerekiyor. On beş ruble. Yakacak ve aydınlatma. Kim karar verdi senin on ikine ya da benim on üç buçuğuma? Kalan üç ruble ya da bir buçuk ruble kimin karnına, kimin cebine düşüyor? Sorsana kendine. Bir de yaşanabilir diyorsun. Konunun bir buçuk ya da üç ruble olmadığını anlıyorsun. On beş rublenin tamamı da ödenseydi fark etmezdi. Geçen ay istasyondaydım. Müdürün oradan geçtiğini gördüm. Bu şerefe nail oldum. Kendi ayrı vagonunda gelmişti. Trenden inip durdu. Karnına kadar inen altın bir zinciri vardı. Yanakları olgun yemişler gibi al aldı. Bizim kanımızla beslenmişti. Gücüm olsaydı, iktidarım da olurdu. Uzun süre kalmayacağım burada. Canımın istediği yere gideceğim. Nereye gideceksin, Stepaniç? Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Aç değilsin, açıkta değilsin. Küçük bir toprağım var. Karın da çalışıyor. Toprak. Bir bak benim toprağa. Bir dal bile yok. Baharda lahana ekmiştim. Yol müfettişi gelip, bu da ne oluyor? Neden bildirmedin? Neden izin istemedin? Sök onları kökünden. Hiçbir şey kalmasın, dedi. Sarhoştu. Başka bir seferinde de hiçbir şey söylemedi. Aklına esti. Üç ruble ceza. Vasili sustu. Piposunu çekti ve sessizce ekledi. Az kaldı. Döve döve öldüreceğim onu. Aman komşu, sinirlisin şimdi. Söyleyeyim sana. Sinirli değilim. Gerçekten söylüyorum. Bunu düşünüyorum. Beklesin benim kırmızı suratımı. Bölge şefine şikayet edeceğim onu. Göreceğiz.
Ve şikayet etti de. Bölge şefi bir gün yolu teftiş etmek için geçiyordu. Ondan üç gün sonra da Petersburg'dan önemli bir beyefendi yolu kullanacaktı. Denetleme yapıldı. Geçişten önce her şeyin düzene girmesi gerekiyordu. Çakıl taşları dökülüp hizalandı, rayların tabanlıkları kontrol edildi, çiviler çakıldı, somunlar sıkıştırıldı, direkler boyandı, geçitlere daha fazla sarı kum dökülmesi emri verildi. Komşu ihtiyar kadın, ihtiyar kocasını yabani otları yolması için kapı dışarı etti. Semyon bütün hafta çalışmıştı. Her şeyi düzenledi, kaftanını onarıp temizledi, bakır levhasını parlayana kadar ovaladı. Vasili de çalıştı. Bölge şefi küçük onarım vagonuyla gelmişti. Dört işçi kolu çeviriyordu. Dişlilerden uğultu geliyor, vagon saatte yirmi vers hızla çok hızlı bir şekilde yol alıyordu. Yalnızca tekerlekler gıcırdıyordu. Hızla Semyon'un kulübesinin olduğu yere geldi. O da koşarak gidip asker gibi raporunu verdi. Her şey sağlam görünüyordu. "Uzun zamandır mı buradasın?" diye sordu şef. "Mayıs'ın ikisinden beri, efendim." "Tamam, teşekkürler. yüz altmış dört numarada kim var?" Yol müfettişi cevap verdi. Vagonda beraber gelmişlerdi. "Vasili Spiridov." "Spiridov, Spiridov. Ha, geçen yıl hakkında ihtar yazdığımız mı?" "Evet, o." "Tamam. Vasili Spiridov'u görelim. Hadi bakalım." İşçiler kola yüklendi. Vagon hareket etti. Semyon arkasından bakıp komşuyla sorun yaşayacaklar diye düşündü. Yaklaşık iki saat sonra dolaşmaya çıktı. Kazının oradan demir yolu boyunca başında beyaz bir şeyler olan birinin geldiğini gördü. Semyon izlemeye başlamıştı. Vasili elinde bir sopa, sırtında küçük bir bohça, başının etrafı bir eşarpla bağlı. "Komşu, nereye toplandın böyle?" diye bağırdı Semyon. Vasili epeyce yaklaşmıştı. Yüzünde bomboş bir ifade vardı. Kireç gibi bembeyazdı. Gözleri yabani bir şekilde bakıyordu. Konuşmaya başladı. Sesi boğulur gibi çıkıyordu. "Şehre, Moskova'ya, yönetim merkezine." "Yönetim merkezi mi? Şikayet etmeye gidiyorsun öyleyse. Bırak peşini Vasili Stepaniç, unut gitsin." "Hayır kardeşim, Unutmayacağım. Unutmak için çok geç. Görüyorsun. Yüzüme vurdu. Kanımı döktü. Yaşadığım sürece unutmayacağım. Böyle bırakmayacağım. O kan emiciler derslerini alacak. Semyon kolundan tuttu. Dur Stepaniç. Yapmasan daha iyi olur. Eminim. Daha iyi olurmuş. Daha iyi olacağını kendim de biliyorum. Tarihle ilgili söylediklerinde haklıydın. Yapmasam daha iyi olur ama hakkın için dik durman gerekir. Anlat bana. Bütün bunlar neden oldu? Neden? Her şeyi inceledi, vagondan indi, kulübeye göz attı. Ben zaten çok sıkı denetleyeceğini biliyordum. O yüzden her şeyi olması gerektiği gibi düzenledim. Tam gitmek üzereyken şikayetimi dile getirdim. Şimdi bağırıyor bana. Hükümet teftişi yapılıyor burada, diyor. Ve sen bostan şikayetinde bulunuyorsun. Buraya, diyor. Özel müfettişler gelmiş, sen lahanadan bahsediyorsun. Ben de dayanamayıp çok da ağır olmayan bir şeyler söyledim ama belli ki o bunlara alındı. Ve bana vurdu. Kahrolası sabrımız. Ben de öyle olması gerekiyormuşçasına dimdik durdum. Onlar gitti. Ben de kendime gelip yüzümü yıkadım. Sonra çıktım. Ya kulübe? Karım kaldı. Cehennem olsun onların yolları da. Vasili kalkıp eşyalarını aldı. Elveda İvaniç. Bana sahip çıkacak birilerini bulabilir miyim? Bilmiyorum. Yürüyerek mi gidiyorsun gerçekten? İstasyonda yük treni bulmaya çalışacağım. Yarın Moskova'da olurum. Komşular vedalaştı. Vasili yola çıktı ve bir sürede dönmedi. Onun yerine gece gündüz karısı çalıştı, uyumadı. Kocasını beklerken kendi kendini yedi. Üçüncü gün teftişe geldiler. Bir lokomotif, bagaj vagonu ve iki tane birinci sınıf vagon. Ama Vasili hiçbirinde değildi. Dördüncü gün Semyon, Vasili'nin karısını gördü. Gözleri ağlamaktan şişmiş, kıpkırmızıydı. Kocan döndü mü? Kadın umudunu kesmiş bir şekilde hiçbir şey söylemeden kendi yoluna gitti.
Semyon daha çocukken kamışlardan düdük yapmayı öğrenmişti. Sapın kalbini dağlayarak boşaltıp gerekli yerlere delikler açar, bir ucuna güzel bir ağızlık yapar ve istediği her şeyi çalardı. Boş zamanlarında birçok düdük yapar, onları tanıdık yük treni kondüktörleriyle şehir pazarlarına gönderir, onlardan da her biri için iki kapik alırdı. Üçüncü günkü teftişten sonra akşam altı trenini karşılamak üzere karısını evde bırakıp evden ayrıldı. Yanına bir bıçak alıp ormana gitti ve kendine çubuk kesmeye başladı. Kendi bölgesinin sonuna kadar geldi. Orada dağın yamaçlarındaki ormana giden toprak sete çıkan keskince bir viraj vardı. Yarım vers ilerisinde etrafında yapacağı düdükler için harika çalılar olan büyük bir bataklık bulunuyordu. Bir tutam çubuk kestikten sonra eve döndü. Ormandan yürürken güneş çoktan batmak üzereydi. Etrafa ölüm sessizliği hakimdi yalnızca. Kuşların ötüşü ve ölü dalların üzerine bastıkça onların çıtırtısı duyuluyordu. Semyon biraz daha ilerleyip demir yoluna yaklaşınca bir yerlerden metallerin çarpışma sesini duyar gibi oldu. Daha da hızlı yürümeye başladı. Kendi bölgesinde devam eden bir onarım yoktu. Bu da ne oluyor? Diye düşündü. Ormanın kenarına doğru çıktı. Önünde demir yolunun toprak seti vardı. Setin üzerinde demir yolunda birisi oturup bir şeyler yapıyordu. Semyon, birisinin somunları çalmaya geldiğini düşünüp ağır ağır ona doğru tırmandı. Ayağa kalktığında adamın elindeki levyeyi gördü. Levyeyle rayları yerinden oynatmıştı. Semyon'un gözleri karardı. Bağırmak istiyor ama bağıramıyordu. Vasili'nin koşmaya başladığını görüyor, elindeki levye ve kurbağacıkla setin diğer tarafından aşağı yuvarlanıyordu. "Vasili Stepaniç! Tanrı aşkına! Kuzum geri dön! Levyeyi bana ver! Rayı yerleştirelim. Kimsenin haberi olmaz. Geri dön! Ruhunu günahtan kurtar!" Vasili arkasına bakmadan ormana girdi. Semyon biraz yerinden oynamış rayın başında dururken sopasını elinden düşürdü. Yük değil, yolcu treni geliyordu. Ve onu nasıl durduracaktı? Bayrak yoktu. Rayı sağlamlaştıramaz, çıplak elleriyle çivi çakamazdı. Koşmak lazım. Alet almak için muhakkak kulübeye koşmak lazımdı. "Tanrım, yardım et!" Semyon kendi kulübesine koşuyor, nefesi kesiliyordu. Koşuyor, düşecek gibi oluyordu. Ormandan koşarak çıktı. Kulübeye yüz sajen vardı. Çok kalmamıştı. Fabrikanın çalan düdüğünü duyuyordu. Saat altıydı. İki dakika içinde yedi numaralı tren geçecekti. "Tanrım, masum canları kurtar!"
Semyon gözünde trenin sol tekerinin rayın gevşetilmiş kısmına geldiğinde uyuyanları titretip sarsarak uyandırıp korktuğunu canlandırdı. Hemen orada trenin devrileceği on bir sajen yüksekliğinde bir toprak set vardı ve üçüncü sınıf vagonlar yuvarlanacaktı. Küçük çocuklar. Şu anda onlar hiçbir şeyden habersiz trende oturuyorlardı. Tanrım, bana bir yol göster. Hayır, kulübeye kadar gidip vaktinde dönmeyi başaramazsın. Semyon kulübeye kadar gelmeden geri döndü. Eskisinden de hızlı koşmaya başladı. Neredeyse bilinçsiz bir şekilde koşuyor, ne olacağını o da bilmiyordu. Rayın çıktığı yere kadar koştu. Kestiği çubuklar orada duruyordu. Sebebini anlayamadığı bir şekilde eğilip yerden bir tanesini aldı ve tekrar koşmaya başladı. Trenin geldiğini duyar gibi oldu. Uzaktan düdüğün sesini duyuyor, rayların düzenli ve ağır ağır titremeye başladığını hissediyordu. Daha fazla koşmaya gücü yoktu. Korkunç yerden yüz sajen ileride durdu. O anda aklına parlak bir fikir geldi. Şapkasını ve pamuk mendilini çıkardı. Çizmesinden bıçağını alıp haç çıkardı. Tanrım, yardım et. Bıçağını dirseğinin üst kısmından koluna sapladı. Bir anda sıcak bir su akıntısı gibi kan boşanmaya başlamıştı. Mendilini kanına bulayıp düzeltti ve sopasına bağladı ve kırmızı bayrağını kaldırdı. Durup bayrağını sallıyor ve tren görülüyor. Makinist onu görmüyor. Yaklaşıyor. Ağır tren yüz sajenlik mesafede durdurulamaz. Kanı akmaya devam ediyor. Yarasının kenarlarından bastırıp kanamayı durdurmak istiyor. Ama kan akışı azalmıyor. Çok derin yaralanmış belli ki. Başı dönmeye başlamıştı. Gözlerinin önünde siyah noktalar uçuşuyor, kulakları çınlıyordu. Treni görmüyor, gürültü duymuyor, aklında tek bir düşünce. Ayakta duramıyorum. Düşeceğim. Bayrağı düşüreceğim. Tren üzerimden geçecek. Yardım et Tanrım. Ve gözleri karardı. Bilincini kaybetti ve bayrağı bıraktı. Ama kanlı bayrak yere düşmedi. Bir el onu tutup aldı ve gelen tren için uygun bir yüksekliğe kaldırdı. Makinist onu gördü, regülatörü kapattı ve buharın yönünü değiştirdi. İnsanlar vagonlardan dışarı attı kendilerini ve bir kalabalığa dönüştüler. Yerde kanlar içinde baygın yatan adama bakıyorlardı. Başka bir adam da sopaya bağlanmış kanlı bir bez parçasıyla yanında duruyordu. Vasili etrafına bakıp başını eğdi. "Bağlayın beni. Rayı yerinden ben söktüm."
bin sekiz yüz seksen yedi. Son.